Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Happy Center mağazalarında meşrubat ve meyve suyu fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Öncelikle şöyle Center mağazalarında artı çarpı 200 ml Pepsi 84 lira 95 kuruş. Sarıyer portakallı gazoz Happy Center mağazalarında 330 ml 15 lira 95 kuruş. Çamlıcalar var değerli takipçilerim, 330'u 22 lira 50 kuruş. Kallısı ise 22 lira 50 kuruş. Markalı aromalı gazlı içecek diyorlar, 23 lira 75 kuruş. 333 ml oluyor, bilginiz olsun. Şöyle devam edelim. Didiler var, 300 ml'i 19 lira 95 kuruş. Happy Center mağazalarında. Doğanay şalgam suları var. Bunların ise satış fiyatları 300 ml'i 17 lira 50 kuruş. Çaykur'un didileri var, 330 ml 13 lira 95 kuruş. Doğanay 1 litre limonata şekersiz diyorlar, 22 lira 95 kuruş. Şöyle Doğanay'ın acısız şalgam suyu 50 ml 56 lira 50 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Doğanayların 1 litre şalgam suyu 31 lira 95 kuruş. Sırma 1 litre suyu 29 lira 95 kuruş. Happy Center mağazalarında. Pin markalı şöyle meyve suları var. Orijin diyorlar. Litresi satış fiyatı 43 lira 95 kuruş. Sprite 1 litre ise 36 lira 95 kuruş. Şöyle Çamlıcalar var değerli takipçiler. 1 litrelileri sadesi 31 lira 50 kuruş. Portakallısı da 31 lira 50 kuruş. 7 günler 30 TL oluyor çeşitleri Happy Center mağazalarında. Fantalar var, 1 litresi 30 TL. Şöyle devam ediyoruz. Hepsiler var, 1 litreleri değerli takipçilerim 28 lira 50 kuruş Happy Center mağazalarında. Coca-Cola 1 litre ise değerli takipçilerim satış fiyatları 35 TL oluyor. Şöyle devam ediyoruz. Coca-Cola 1,5 litresi 40 TL oluyor. Pepsi 1,5 litresi ise 37 lira 50 kuruş. Coca-Cola'lara geçtik. 2,5 litre ve Pepsi'nin 2,5 litreleri var. Cola Turka'nın 2,5 litresi 46 TL oluyor. Happy Center mağazalarında. Şöyle devam ediyoruz. Fanta 2 litre ise 44 lira 95 kuruş. Dimes 1 litre meyve suyu 49 lira 95 kuruş oluyor. Şöyle Aroma meyve suları var. Bunlar da 1 litre oluyor. 34 lira 75 kuruş. Kapi'nin 1 litresi ise Center mağazalarında satış fiyatı 40 TL oluyor değerli takipçilerim.
Tamek 1 litre meyve suyu ise 37 lira 95 kuruş. İçim meyve suları var. Bunlar da indirime girmiş, 27 lira 95 kuruş. Mal fiyatı ise 34 lira 75 kuruş. 100 organik diye bir meyve suyu var. 946 ml 94 lira 75 kuruş. Arama 250 ml meyve suyu ise 6,5 TL. İçim vişne meyve suları ise 200 ml 8 lira 75 kuruş. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Kapi'nin 200 ml'leri ise 8 TL oluyor Happy Center mağazalarında. Şöyle bakalım daha başka hangi çeşitler var Happy Center mağazalarında. Şöyle sodalara geçtik. 6 çarpı 200 ml soda 45 TL oluyor. Şöyle bakalım daha neler var. Şöyle Avşar sodalar var değerli takipçilerim. Bu da 6 çarpı 200 ml diyorlar. Bu da 45 TL oluyor. Şöyle Kızılay sodalar var. Bunların satış fiyatları ise 31 lira 95 kuruş. Şöyle Beypazarı maden suyu 6 çarpı 200 ml ise 34 lira 50 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.